Açlıkmış, pahalılıkmış, yoklukmuş, bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. Bugün bulursun, paran olur, yarın olmaz. Para kazanılabilir bir şey ama sıkıntı başka. Sıkıntı, sessiz bir işgal var memlekette. Memleketi yapan değerlerimiz yok. Fabrikalarımız yok, okullarımız yok, eğitim yok, sağlık yok. Kıymetini bilmedik Cumhuriyet ve değerlerinin. Çünkü bize bunlar hazır sunuldu. Emek vermedik, bedel ödemedik, güç sarf etmedik. Bir genci düşün, her şeyi ver ver ver, şımarıklıktan başka o değerlerin kıymetini bilmez. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Almanya'ya bakınca bizim Cumhuriyeti kurduğumuzdan bu yana dünyanın tek ışıldayan pırlantası olmamız lazımdı. Hainimiz bu kadar çok, düşmanımız bu kadar çok olmasaydı. Ölümüne Atatürkçüyüm. Cumhuriyet değerlerin ve Atatürk'ün gençliğe hitabesinin en sonunda bize ışık olacağına inanıyorum. O ışık bu ülkeyi aydınlatacak. Tek çıkış yolumuz da eğitim. Köy enstitüleri gibi bir sistemin kurulup köylünün, kentlinin, imam hatipler kapatılıp çocuklarının okutulması. Sağlığımızı güvendiğimiz doktorlara liseden sonra eğitim vermeyi göze alıyoruz ama öldükten sonra kıçımıza pamuk tıkayacak imamları daha ana kucağında eğitmeye başlıyoruz. Niye ya? İmam olmak isteyen, hatip olmak isteyen gitsin ilahiyat fakültelerinde okusun. Benim buna bir diyeceğim yok. Orta Doğu'nun kültürünü İslam dini diye bize dayattılar. Bizim dinimizde böyle bir şey yok kardeşim. Bizim dinimiz çağdaş, modern, ahlaklı, namuslu, dürüst insan zihniyeti. Ben İstanbul'u asla Tayyip Erdoğan vermez dedim. Ölümüne kırar, döker ama asla İstanbul'u vermez. Çünkü o da biliyor ki İstanbul'u kaybeden seçimi kaybeder. İstanbul onların havuzuydu. Türbanlı bacılarımız jiplerle geziyorlardı. Şaşırıyorduk ya, bu kadar lüks jipi bu türbanlar nereden buluyor? Hangi tarikat bunları besliyor? Meğerse bunları İstanbul Büyükşehir Belediyesi besliyormuş. Yani benim paramla türbanlı bacılarım ciplerde fink atıyormuş. Onlar bugün FETÖ'cü diye yurt dışındalar ya da vatan haini diye içerideler. Ne bulursanız okuyun. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Atatürk hiç yanılmadı. Bu cumhuriyet payidar kalacaktır.